سلام به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçen videoda kendimizi tanıtmakla ilgili konuştuk. Orada nasıl kendimizi tanıtabiliriz? Cümle şeklinde öğrendik. Şimdi bu videoda nasıl birinden mesela yaşını, işini, kaç yaşındadır onu öğreneceğiz. O zaman yine muarrifi kerden tanıtmakla başlıyoruz. Soru ve cevap şeklinde. Sual ve cevap. Burada birinin adını sormak istediğimiz zaman nasıl soracağız öğreniyoruz. Esme to çist. Bunu da nasıl kullanıyoruz? Tekil halinde to yani sen kullanıyoruz. Esm de bildiğimiz gibi ad demek. Esme to çist. Esme to çist tekil halinde ve çoğul halinde esme şoma çist. Şoma siz. Adın ne ya da adınız ne? Bir daha tekrar ediyorum. Esme to çist, esme şoma çist. Sadece tekil ve çoğul olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Burada da yaşla ilgili soru soruyoruz. To çend salet est. To çend salet est. To sen dedik. Tekil oluyor o zaman. To çend salet est. Kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın? Şoma çend saletun est. Şoma çend saletun est. Bu da çoğul hali şoma siz. To çend salet est. Kaç yaşındasın? Şoma çend saletun est. Kaç yaşındasınız? Çoğul hali. Burada işle ilgili soru soracağız. Birinin işini öğrenmek istiyoruz. Şoğle to çist. Şoğl iş. Şoğle to çist. Tekil hali. Şoğle şoma çist. Çoğul hali. Şoğle to çist. Ne iş yapıyorsun? Şoğle şoma çist. Ne iş yapıyorsunuz? Ehl koca hasti? Ehl koca hasti? Nerelisin? Ehl koca hastid? Nerelisiniz? Tekil hali ehl koca hasti ve çoğul hali ehl koca hastid.
Burada da aynı şekilde esaleten ehl koja hasti? Esaleten ehl koja hastid? Aslen nerelisin ya da aslen nerelisiniz? Bunların cevaplarını biliyoruz. Bir önceki videoda öğrendik bunların hepsini. Mesela esmeto çist? Men şima hastam. اسم من شیما است. تو چند سالت است؟ من 40 سالم است. من 40 سالمه. شغل تو چیست؟ من معلم هستم. اهل کجا هستی؟ من اهل ایران هستم ya da من ایرانی هستم. İki şekilde de söyleyebiliriz. Esaleten اهل کجا هستی؟ من اصالتا اهل تهران هستم. O zaman bunları öğrendik. Geçiyoruz. Bu sayfada daha günlük konuşmalarda ya da dizilerde, filmlerde böyle şeyleri duyabilirsiniz. Anlamı aynıdır. Sadece telaffuz olarak biraz daha farklı. Mesela esmet çiye. Esmet çiye, esmeto çist demek. Esmeto çist, esmet çiye. Esmeto çist, esmet çiye. چند سالته؟ تو چند سالت است؟ چند سالته؟ شغلت چیه؟ شغل تو چیست؟ کارت چیه؟ İkisi de aynı. شغلت ya da کارت چیه؟ کجایی هستی؟ Esaleten اهل کجا هستی ya da اهل کجا هستی؟ اهل کجا هستی؟ کجایی هستی؟ Esaleten کجایی هستی؟ Esaleten اهل کجا هستی؟ Esaleten کجایی هستی؟ Esaleten اهل کجا هستی؟ Bunları da normal günlük konuşmalarda ya da filmlerde duyabilirsiniz. Sadece bilin de yanlış bir şey değil. Telaffuz olarak sadece biraz farklı. Yoksa anlam olarak aynıdır. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.